Merhaba arkadaşlar, ben Esat. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Modlu Survivor oynuyorum. Dediğim gibi geçen sefer zombi çıkmıyor diyordum. Çıktı. Ana. Bak gördüğünüz gibi. O. Özel bir güçlü iskeleton gelmiş. Bayağı da güçlü. Baksanıza, şunun gücü de böyle bir şey arkadaşlar. Bayağı bir güçlü. Okları toplayamaz mıyız? Ok ver be. Bunlar da yukarıda da zombiler geldi yani. Öyle oldu. Bunlar da bayağı iyi. Bu bölüm. Evet, bu bölüm bayağı şey yapmayı düşünüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi buraya da zombi gelmiş ve bu da burada. Sen ne yapıyorsun abicim burada? Gel. Nasıl götüreceğim ben ya? Gel. Gel. Kurtumu gidip alayım. Sen orada kal madem öyle istiyorsan. Bu bölüm. Bu bölüm. Neredesin kurt? Kurt gitmiş. Nereye gittiği konusunda hiçbir fikrim yok. Bir yukarılara bakacağım. Yukarıya da zombi falan geldi. Bayağı değişik güçlerde. Ha, kurt burada. Sen nasıl girdin geldin buraya lan? Ha, in aşağı. İn. Vallahi da oluyor. Vay anasını. Teknolojiye bak. Bu bölüm arkadaşlar. Hemen ölme daha öyle. Bir dakika geliyorum. Evet, geri döndüm arkadaşlar. Bu bölüm biraz dediğim gibi artık kılıcı yapmaya başlayacağız. Yani sonunda başlıyoruz. Ama ondan önce vay, kemikler iyi oldu. Orada kemiği şey yaptım attım arkadaşlar, merak etmeyin. Konuyu da hallettik. Aferin sana. İyi şey yapmışsın. Bunlar bayağı güçlü de. Biraz daha güçlendirmek isterim yani, ne söyleyeyim.
Şimdi kaç tane? 64'lük altınımız var. Bu altınla yavaşla öleceğim. Bu bayağı ölmedi. Bununla gidiyoruz resmen. Şimdi anam ölme la. En iyisi sen şurada kal, ben geliyorum. Bunun nasıl yukarıya çıktığı konusunda hiçbir fikrim yok. Şimdi bu bölüm arkadaşlar. İki tane blok yapacağım şundan. Kurt geliyor galiba. 3. Geldi şerefsiz. Hop. Aynen. Lan. Senin burayla derdin ne? Manyağa bak ya. Lan bir in. Gel lan. Bu kurdu en iyisi biz şeyimizi alalım. Başka geleceği yok. Bak ne var. Böyle daha kolay kurtla uğraşmayız. Aynen. Pumpkin'imiz var mı? Var da yeteri kadar yok. Neyse, yapabildiğimiz kadar yapalım. Gerisi önemli değil. Bir tane, iki tane buraya, iki tane yukarıya yapacağım. Hop, şunu da atalım, sen gel. Aynen. Bayağı güzel bir şey aslında bu. Aynen bu. Bayağı güzel bir şey. Kaç tane kaldı? Bir tane de yukarıya yapacağım. Pumpkin de toplamamız lazım. Saate bakıyorum çünkü çok, pek fazla zamanım yok. Video çekeceğim. Ay. Yukarıda dediğim gibi yukarıda da zombi geldi. O. Bir tane de şuraya şöyle yapalım. Tam olsun.
Aynen. Bu. Gel. Şimdi güzel bir şeyler arayacağız. Köyü arayacağız. Köyün adı çok güzel. Köyde bayağı bir şey var. Köyü orada aramayacağım. Ben bir ara gittim de yok orada köy möy. Kayboluruz diye korkmaya da gerek yok. Şimdi yavaş. Aşağıda bir şey gördüm. Crafting table. Daha önce geldik buraya. Ağaç kesmeye. Hadi kasma yapma ya. Evde. Aa, domuz. Güzel güzel. Et kesek. Onlardan lazım. Ben sizi aradım bulamadım, biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Aynen. Aklımda yüklemek istediğim bir mod var domuzlarla ilgili. Yüklesem mi pek emin değilim o konuda. Sen gel. Tamamdır. Bunları pişirmeyeceğim, lazım olabilir. Rengi iyi. Abi kayboldum deme sen ya. Sen deme bunu bana. Abi siz ne çabuk kayboluyorsunuz ya. Nerede bu rengi? Geçen sefer de bir tanesi. Bir tane kurt kaybettim geçen sefer. Bunları keşke bir şey olsaydı ya kaybetmemek için. Artık anlaşıldı, içine alacağız. Yoksa kaybediyoruz ya. Dışarıda dışarıda olmuyor böyle. Şimdi kayıp mısın abi? Emin miyiz kayıp olduğuna? Bak. Son bir kez bakıyorum, yok. Videoyu uzatmaya gerek yok. Seni bulursam öldüreceğim. Şero. Yerine başka bir Şero aldım. Adam olsaydın kör mü? Biz nereden geldik? Nereden geldiğimi hatırlamıyorum. Ama kum görmemiştim ben böyle. Boku bokuna mı gittik buraya? Hayır, denizin sonunda mutlaka bir şey vardır. Ay çok ısıyor. Videoyu durduracağım arkadaşlar ya da durdurmayacağım. Devam ediyor mu video? Aynen. Ay bu kasmalar beni sinir edecek. Alçaktan uçalım. Çok kasar. Yukarıdan uçunca kasıyor.
Ay yüzüyor da. O aşağıda bir zombi gördüm. Aha. Ne oldu la orada? Aynen. Şuraya inmeyi düşünüyorum. Şu dünya yüklensin, uçacağım. Çünkü çok garip bir şeyler var. Hatta bir gece işi yapacağım size göstermek için. Uyumayacağım. Bir tane mavi creeper gördüm. Yanına bir gittim. Creeper'ın özelliği şimşek çaktırmakmış. Onu fark ettim. O ne lan? Bu ne? Hemen geliyor. Bir şey gördüm sandım. Baya lan kaçma. Şerefsize bak, kaçıyor. Hah, bir adaya ulaştık. Sonunda. Ve akşam oluyor, geceyi burada geçireceğiz. Hadi köy çıksın. En azından bir yer çıksın köyle ilgili. O modu da göstermek istiyorum çünkü. Bayağı iyi ya o da. O da özel şeyler ekliyor moda. Şeye. Hadi. Hadi go. Güneş batıyor. O zombi. Özel güçlü müsün? Değilsin. Ha, orada özel bir yer gördüm sanki. Her şey özel bizim için. Aa. O kadar yolu geldim, bir köy bulmadan gitmek olmaz. Değil mi? Evet. Bir aşağı inelim, dünya yüklensin. İn şunun üstüne. Oo, gördünüz mü? Bakın bakın. Zombi gördünüz mü? Şunun yanına gideceğim. Gördünüz mü şu zombiyi?
Şu zombiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Ne lan ne? Şerefsiz. Patla lan adam. Koyup kaçıyorum. Şu zombiyi göreceğim. Nerede lan senin arkadaşın? Aha bak şurada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Farklı bir zombi. Bunun farklı bir gücü vardır mutlaka. Sizi kesmeyeceğim. Özel zombi falan yok. Özel bir şey görmedikçe gitmek istemiyorum. Zombi gördüm şurada. <clears throat> Hadi bir köy. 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 O ne, aşağıda sanki bir şey gördüm. Özel örümcek mi? Hayır. Her şeyin özelini arıyoruz. Şeyini bulduk da özeli kaldı. Sıra dışı bir şey çıksın. Hiçbir şey çıkmadı mı? Çıkmaz mı hiçbir şey ya? Koskoca orman, bir köy. Hiçbir şey mi yok? Pumpkin olaydı bari. Pumpkin. Os. Siz özel değilsiniz. Köy istiyorum. Köy. Oh, burada kesin köy vardır. Buradan sonrasını geyikle gitmeyeceğim. Geyik sen şuna gir. Biraz nostalji olsun. Aynen. Gel. Yürü. Koyunlar var, pek senin için hayırlı değil, o yüzden şuradan gideceğim. O pumpkin. Sen yanımda kal da ne olur ne olmaz. Bunlar önemli. Neredesin? Gel.
Şimdi indirebilir. Sırtından. Anam. Nereye düştük ya? Şu düştüğümüz hallere bak. He, espri yaptım, çok komik. He. Bu ne lan, burada bir şey var. Anam. O işte özel bir iskelet. Oh, oh, özel örümcek de var. Oh. O köpek öldü. Köpek öldü. Oha amına. Özellere gel. Anam. Oha. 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 Lan süper güçlü bunlar. Ana. Dıt. Dıt. Siktir. Siktir. Abi kaç. Oo, bulduk bulduk. Abi game mode.
Abla.
Lan şeref.
Ablam nerede?
Siz. Oh be. O özel bir yer bulduk sonunda. Sanırım aynen. Abi burası çok süper bir yer. F3 alacağım. X, Y, Z. Bunu tamam. Bunu yapalım. 809. Yok, yanlış yazıyorum. 809. Yok, yanlış yazdım. 809. 65. Hop. Koordinatları alıyorum. 1279 79 1279. Aynen. Şurada bir kurt daha çıkarsak diyorum. Yok. Şurada özel bir şey görmüştüm.
Abla.
Görünmez iskelet anlaşılan. Geçen günle karşılaştım da. Özel şeye ne oldu? Creeper vardı.
Abla.
Ha?
Ya bu açılmıyor.
Özel Creeper. Bir dakika, siz olur musunuz? Özel Creeper. Nereye gittin? Çukura mı düştün? Ben az daha düşüyordum ama.
Abla.
Özel Creeper. Hadi gel beni bul. Videoda göstermem lazım. Kaç dakika oldu?
Abla.
18 dakika çok arkadaşlar. Bir dakika, 2 dakika daha geçsin sonra eve gideceğim.
Açılmıyor. Açılmıyor.
Ah.
O creeper o kasıyor. Neyse. Aynen. Bir kill yazalım. Aynen. Koordinatlarımız da olması iyi oldu. Bir yatalım. Bugün bu kadar arkadaşlar. Haydi.